Hanımlar günaydın. Gerçi tünaydın mı demek lazım bilmiyorum ama benim çantam bitti. Yaz için kağıt ipten bir plaj çantası yapıyordum. Şimdi dedim ki Melek Yün müşterileri de faydalansın istedim. Sık iğne tabanlı, şuradan gösterebilirim. Çok güzel bir şekilde alt taban yaptım. Şu anda çengelli iğne dedim. Açıldığı zaman ütülenmiş gibi oluyor. Ve aksesuarı çok güzel. Papağan rengi, her renk var içinde. Ağız kısmına ve askılarına yapacağım. Askılarım da hapishane işi. Bakın hanımlar, içten dikeceğim. Şuraları T getirdim şöyle. Üstünden halkamı aldım ve sık iğne hapishane işimi yaptım. 2 tane sap. Üstlerine onların da aksesuar dikip böyle. Ondan sonra çantamı dikeceğim. Kağıt ipten yaptım ve yarım kilodan fazla gitti ve büyük istedi müşterim bunu. Bakın 20 santim, 40 santim, tam 50 santim hanımlar çantam. Boyu da 40 santim yüksekliğinde. Çok güzel bir plaj çantası oldu. Şu sıkıcı günlerde sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Ve moraliniz düzeliyor. Şu ortalık düzeldikten sonra tabii yaza geleceğiz. Herkes yazın bu plaj çantasını kullanacak rahatlıkla hanımlar. Şimdiden hastalıksız, sağlıklı günler diliyorum.